İyi bak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ya, Pay, Paw Patrol yolculuk oynayacağız. Hadi başlayalım. Hadi gizlice ben çalayım. Gazozundan yiyelim. Şurada baya var. Diğer gazozu. Tuttuk. Uf be, az kalsın kayınıyordu. Oh be, biraz birazdan kayınıyorduk. Hadi market çalayım bir şeyler. Merhaba, biz her iyi miyiz? Evet, seni kandırdık. Marşın evinden ses o yansıyor, evinden sesi çıkıyor. Ama maalesef siyah uyandı. Ee, burada ne oluyor? Ee, iki de teslim oluyor. Onu uyuttu ya yani. Şimdi yakalarsın. Soğan. Evet. Ha. Ne oldu? Korktum ha. Kepçe mi? Şimdi seni yakaladım. Aa, özür dilerim, buradan kaçmamız lazım. Aa. Eee, gideyim. Ay ya. Siyah uyandı. Şimdi Vinç de uyandı. Robota dönüşen araba da uyandı. Şuradan kaçayım. Siyah ya. Her şey son anda yetişti. Marşı da yetişti. Herkes yetişti. Son anda. Hadi saldırıyor kepçe. Vakit yok. Hemen açmayayım. Çık. Hop. Hop. Kepçe gücü. Lütfen lütfen lütfen. Bir daha oynayacak. Burada kal. İyi günler sana. İyi günler. La. En iyisi dönüşeyim.
Anne şimdi herkes evine dönsün. Herkes evine döndü. Tek maaşı kaldı onun. Aracını park etsin. Beni izlediğiniz için teşekkür. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.